Onu soralım o muydu diye.
Diye düşündüm. Evet.
Şimdi sen yum gözünü.
Evet.
O hançeri hayal et. E, şu anda mübarekler onun devrinde yaşamış ve hala sağ olan bir mübarek buldular. Cevap verir mi vermez mi zorlayamayız ama hani onunla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, biz de sorduralım. Hani bu işlerde ilk vazife aldığımızda metafizik olaylarında yani epitopu üç tane perim vardı.
Hmm.
Hani boyları bir metre anca. Onlarla işte insanlar bizden yardım istediler. Karşımızda çok ciddi metafizik varlıklar, kötü varlıklar vardı. Yanında da onlar. Ha, ama tabii ki e, sahip olduğumuz bir ilim vardı. Yani gösteren bir yol vardı.
Evet.
Ne yaptık? Daha güçlü e, metafizik anlamda ve e, bize yardım etmesi gereken varlıkları çağırdık. Hani bakın biz buradayız. Yani karşımızda bunlar var. E, bir zahmet dedik. Ama gelen olmadı. Kimse gelmedi. O perilerim de maalesef daha sonra başka bir olayda bizi savunurlarken şehit oldular.
Hmm.
Onları şimdi çok özlüyorum.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. İlk videomuzu Kaptanpaşa Camisi'nde yapmıştık. Şimdi de ikinci videomuzda Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin yerine gittik. Orada görüşmeler yaptık. Bir takım takipçilerimiz geldi. Önemli oradaki bazı kişilerle görüştük. Ve onun yanı sıra özellikle kabrini de ziyaret ettik Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin. Sizin tarafınızdan da dualarımızı hocamla beraber yaptık, ilettik.
Yaptık.
İnşallah İzzeti dergahında kabul olsun diyelim.
Amin inşallah.
Şimdi de bu çekimi çok çok önemli bir yerden yapıyoruz. Sevgili hocam direkt isterseniz konuya girelim.
Estağfurullah.
Şimdi Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri biliyorsunuz Üsküdarlı çok büyük bir alim.
Evet.
Birinci Ahmet döneminde yaşamış. Birinci Ahmet'in akıl hocalarından. Aslında her Osmanlı padişahın bir akıl hocası var. İşte Osman Bey'de Şeyh Edebalı'yı görüyoruz. Veya Orhan Bey'de Geyikli Baba'yı görüyoruz. Yıldırım Beyazıt'ta Emir Sultan'ı görüyoruz. İkinci Murat'ta Hacı Bayram Veli'yi görüyoruz. Fatih Sultan Mehmet'te Akşemseddin'i görüyoruz. Sayarak bitmez. Böyle gider.
Evet.
Şimdi Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni anlatacağız.
İnşallah.
Hocam Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri kimdir?
Aslen ismi Mahmut'muş. Sivrihisar'da sanıyorum doğmuş ama Bursa'da bulunmuş, Şam'da bulunmuş. En son Üsküdar'da dergahını kurup vazifelerini yapmış.
Evet.
Büyük bir alim, büyük bir Allah dostu.
Evet.
Ha, nedir? Tabii ki hepimiz insanız, hepimiz Allahu Teala'nın kuluyuz. Ama tabii ki beş parmağın beşi bir olmuyor. Bazılarımızı Allahu Teala daha bir seviyor. İşte o da o hatırlı, o nurlu zatlardan bir tanesi. Hem ilimde bir derya, hem gönülde. Ve pek çok insana faydası dokunmuş. Bugün bile bereketi devam ediyor.
Evet.
Hatta izleyeceğimizi bilirler. Duası var. Bizi sevenleri kabul etmişizdir diyor.
Evet.
Kabrimize de bir kere gelip Fatih okuyanlar da, bizi sevenler de denizde boğulmasınlar, dünyada fakirlik görmesinler, ölümleri bilsinler ve etrafına haber versinler diye duası da var.
Doğru.
İnşallah bize nail olmuşuzdur.
İnşallah, inşallah hocam.
Ee, büyük bereket.
He, ne yapmıştır bu insanlar? Allahu Teala'dan, Resulullah'tan, manadan aldıkları ışığı etraflarına yansıtmışlar. Yolu kaybedenlere yolu göstermişler. E ne yapmışlar? Bulundukları zamanlı, yaşadıkları devirde, yaşadıkları memlekette, ülkelere faydalı okunmuş. İnsan yetiştirmişler, talebeyi okutmuşlar, fakirlere yardım etmişler. Az önce hocamız da dağıtıyordu ya yemek.
Evet.
O da ona komşu zaten.
Hmm.
Ha, sanki hakikaten onun mesleğini devam ettiriyormuş gibi geldi yani. Hem bir yandan camiye süpürüyor, bir yandan ezana çıkıyor okuyor, bir yandan fakirlere yemek dağıtıyor, bir yandan siz ne yapıyorsunuz gelin ıslanmayın diyor, evini açıyor, çalışma odasında bize çekim verin.
Evet, gerçekten çok değerli bir hocam. Yemek yemek dağıtıyor. İşte benim benim kafamdaki ve istediğim din alimi böyle olmalı hocam.
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de böyle kutlu güzel bir şahsiyetti. Allah makamı cennet etsin inşallah.
Evet. Amin inşallah. Hocam peki Aziz Mahmud Hazretleri nasıl böyle bir konuma geldi? Yani biliyoruz biz eski evveliyatı bir kadıydı bildiğimiz kadarıyla.
Tabi.
Nasıl böyle bir konuma geldi?
Hem de hani sıradan bir kadı değildi, Bursa kadısıydı.
Evet.
Osmanlı'nın başkentinin başlık yapmış Bursa'nın kadısıydı.
Hmm. Tabii, tabii. Evet.
Önemli bir insandı. Ama ne oldu? Bazen sahibimiz kimseden bertaraf değil. Yani kendisi inanan da inanmayan da devamlı takip eder. Onun ne yaptığını görür. Çünkü bu dünya hayatı imtihan yeri.
İmtihan yeri.
Ve o da bizim bu imtihanda görmek istiyor. Ve hatta hep daha önce videomuzda söyledik. O bizimle olmak istiyor. Siz güzel şeyler yapın, ben de size yardım edeyim diyor. Hatta Peygamberimiz bir hadis-i şerif var. Allah bir kulu sevdi mi onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli olurmuş. Zenginliğine bakmaz, maddi makamına bakmaz. Sevsin yeter ki. Allahu Teala da cümlemize inşallah bizi sevdirecek ameller nasip etsin bize inşallah. Yani öyle ameller yapalım ki hem Rabbimiz hoşnut etsin hem diğer kulları.
İnşallah. Peki nasıl böyle bir konuma geldi hocam? Bir evet.
He, nasıl geldi? Tabii ki kendi başına biten ağacın meyvesi olmaz. Ne oldu?
Ha, çok güzel. Evet.
Üftade Hazretleri rahmetli. Onun ocağına bir şekilde hani ya cebren şekilde alındı ya da gerçi çok kapıda direndi, şey yaptı.
Hmm. Hocası değil mi hocam?
Alın beni diye. Tabii hocası ama tabii hocası da dedi oğlum ben seni bu şartlarda e, alamam. Çünkü ciddi bir dünya, makam var, ilmi var. Yani bir şeyi yetiştirmek için de önce boşaltmak lazım. Ne yaptırdı? Nefsini kırdırttı. Çok zor imtihanlardan geçti.
Hmm.
Çok ağır bedeller ödedi. Ama batılı bir düşünürün bir sözü var. Eğitimin kökleri acı, meyveleri tatlıdır demiş. Evet, ilk başta çok acı zehri içti. Nefis terbiyesini aştı. Çok zor şartları atlattı. Ama sonrasında artık Üftade Hazretleri de onun belli bir seviyeye, makama geldiğini anladı. Dedi artık benden alacağım bir şey kalmadı dedi. Yani doldu diyor kova diyor. Şimdi sen var git diyor, sen bu kovayla başkalarını sula dedi. O da geldi işte vilayetlerde dolaştı. En son Üsküdar'da kadim oldu.
Evet.
Burada dediğiniz gibi de en başta evet.
Ciğer falan sattırdı değil mi hocam? Nefsini kırdı. He.
Yani samimi misin dedi, samimiyim dedi. O zaman dedi ispatla. Yani sırmalı kaftanla dedi Bursa sokaklarına ciğer sat. Şimdi tabii ki ne demek bu? İnsan herkes ona deli gözüyle baktı.
İki şeyini astı böyle değil mi hocam sırtına?
Evet, sattı. Hatta şöyle anlatırlar. Çok zorlandı tabii. Kolay değil. Onca makamı, şeyi, mevkiyi terk edip böyle bir duruma düşmek. Ha, yaptı. Bitince de oh dedi. Bitirdik dedi ama hoca sordu. Ne yaptın dedi, ne gördün dedi. Anlattı. İşte insanlar böyle bana böyle tuhaf tuhaf baktılar, alay ettiler. Olmamış oldum dedi. Yarın gene sat. Öyle öyle. En son bir gün geliyor. Diyor ki ne gördün? Diyor ki deriden çok ölü gördüm diyor. Heh tamam şimdi olmuş diyor. Artık nefsin benliğinden sıyrılmış diyor. Artık sen diyor tam işlenmelik may olmuşsun. Ondan sonra ama dedik ya eğitimin kökleri acı, meyveleri tatlı. Yani artık o kabuğu soymak acı verdi.
Ondan sonra da artık tatlı işlemeye başladı. Ha şu da vardır mesela o yollarda mesela hoca da mürşit de tohum önüne düşer, o onu toprağa eker. Yani toprağa ekmek gibi anlatın. Sular bakar büyütür ama tam olarak ne çıkacağını o da bilemez. Allah neler gizlemiştir onda o da bilemez. Yani aslında her bir insan bir cevherdir. Her birimiz şey olarak değil, yani Çin, yani sokaktaki Çinge'den tutun New York'taki bir gayrimüslime kadar hepimiz bir cevher taşıyoruz. Her birimiz için ne e, sırlar saklı. Ama doğru ustanın eline gelip işlenmek gerekiyor. Ama bunu da herkes nasip olmuyor.
Evet. Hocam peki bu şimdi Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin özellikle hayatından bazı kesitler var. Bunları aktarabilir misiniz hocam?
Ha, bunlar tabii özellikle hani metafizik istihbaratı da bunu sorduk.
En önemlileri.
Onlar da biliyorlar onu. Duasının çok makbul olduğunu söylediler. Mesela en meşhur ki izleyicimiz de biliyordur bunu. Sultanahmet Camisi'nin açılışını Cuma namazını Sultan Ahmet Han onun kıldırması istemiş. O da tamam demiş, söz vermiş ama hatta bugün de yağmur yağdı, burada ıslandık ama tabii o, o gün de fırtına varmış ama daha bir ala fırtına.
Evet, bir fırtına vardı kısa süreli. Evet.
Ve o zamanlar vapurda yok, e, tramvayda yok. Neyle geçecek? Sandalla. Hiçbir sandalye gitmek de istememiş ama gitmemiz gerekiyor demiş. Birkaç tane talebesi kendisi hiç bırakmayan onlarla beraber binmişler kayıya. Tabii dua ediyor. Selametle varmak istiyor çünkü boğulma tehlikesi var. Ama ne oluyorsa işte Allah'ın dedik ya en başta Allahu Teala bizlerle olmak istiyor. Siz güzel işler yapın, ben de sizinle olayım diyor.
Evet. En güzeli bu hocam.
Heh.
Eyvallah.
E ne oldu? Bir yola çıktılar. Rableri onları da yalnız bırakmadı. Bir kayık ilerisi, bir kayık gerisi kadar mesafede fırtına etkilenmedi, dalgadan ve fırtınadan etkilenmediler. Yağmurdan ve dalgadan etkilenmediler. Bunu insanlar da gözüyle şahit oldular. Bu şekilde selamet içinde Sarayburnu'na vardılar. Üsküdar'dan Sarayburnu'na kadar o yola da sonra insan Hüdayi yolu demişler. Ha şey gibi anlaşılmasın, hani bir portal gibi değil.
Hmm. Evet.
Çünkü kayıkla beraber bir sanki bir koruma şemsiyesi o yolda hareket etmiş. Yani yani o yine de o yoldan geçiyorlar.
Bugün gemiciler de onu kullanıyor değil mi hocam yani? Gemici, vapur. Evet, Hüdayi yolu derler, evet.
Hı hı. Şöyle bir anım anlatayım ben de. Hani bu işlerde ilk vazife aldığımızda metafizik olaylarında yani epitopu üç tane perim vardı.
Hmm.
Hani boyları bir metre anca. Ondan sonra ve Ören, Oren, Osmeren'di.
Hocam çok özür dilerim. İsimleri var mı onun?
Onlarla işte insanlar bizden yardım istediler. Karşımızda çok ciddi metafizik varlıklar, kötü varlıklar vardı. Yanında da onlar. E ne yapmak gerekiyor? Hani tam bir karikatürlük, hani karşı karşıya kalıyorsunuz ya, yani tam karikatürlük bir hal. Yani bunlar bunları leblebi gibi ezerler.
Evet.
Öyleydik. Ha, ama tabii ki sahip olduğumuz bir ilim vardı. Yani gösteren bir yol vardı.
Evet.
Ne yaptık? Daha güçlü metafizik anlamda ve bize yardım etmesi gereken varlıkları çağırdık. Hani bakın biz buradayız. Yani karşımızda bunlar var. E bir zahmet dedik. Ama gelen olmadı. Kimse gelmedi. Ama o insanlar da bize güvenmişlerdi. Yani dedi ki su testisi yolunda kırılır. Yolunda ölürüz dedik. Bize dönmedik geri. O üç tane perim de dönmediler. O üç periyle o koca varlıklara hücum ettik.
Oo.
Son anda yetiştiler. Son anda yetiştiler. Yoksa dümdüzdük yani. Fakat sonrasında bize sitem ettik. Neden gelmediniz diye. Dediler ki şu an bu zamanın insanları dediler. Yani eskiler gibi değiller. Onlar istiyorlar ki biz oturalım, siz inin, gelin bizim için savaşın halledin. Biz de sizi onlardan zannettik dediler. O yüzden gelmedik.
Peki hocam yani son anda yetişmeseler Allah göstermesin, Allah muhafaza.
Yetişmeseler orada bugün konuşamıyor olacaktık. Ama son dediler ki yani biz sitem ettik yani niçin gelmediniz diye. Dediler ki bu zamanın insanları eskiler gibi değil. Yardıma çağırıyorlar ama kendileri savaşmak istemiyor.
Hmm.
Onlar oturacaklar, biz savaşacağız.
Evet.
Bunu istiyorlar dediler. Biz de sizi de onlardan zannettiğimiz için gelmedik ilk başta dediler.
Anladım. Evet.
Ama dedi eğer ki yetişemeseydik ve size bir şey olsaydı mana aleminde çok büyük kaos olurdu dediler.
Evet.
O perilerim de maalesef daha sonra başka bir olayda bizi savunurlarken şehit oldular. Onları şimdi çok özlüyorum. Çünkü bir şeylerin ilki en tatlı oluyor.
En tatlısı değil mi hocam?
He, ve düşün o küçücük boylarına rağmen o koca devlere karşı bizi yalnız bırakmadılar, terk etmediler.
İlk. Hmm. Ezan okunuyor hocam.
Aziz Allah Celle Şanı.
Ara vermemiz lazım. Ezan okunuyor. Hazretin başka böyle hayatından kesitler ne anlatabiliriz?
Ya tabii ki bir sürü var ama mesela bir zaman onların zamanında yine pandemi olmuş. O zaman taun hastalığı vardı.
Hmm.
Taundan İstanbul kırılıyormuş. Yani her gün bir sürü insan ölüyor, korunma çaresi yok, tedavisi yok. Yani iyileşen de oluyor ama.
O dönemde bir veba salgını değil mi hocam?
Ha, evet.
Evet.
Artık böyle ahali endişeye varınca akıllarına Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri gelmiş. Ya bu kişinin Allah katında duası makbuldür.
Hmm.
Belki ondan dua istesek, o dua ederse Allah belki kırmaz onu.
Evet.
Diyerekten kapısına varmışlar. Mübarek demiş ki istediğiniz şeyi doğrudan istiyorsunuz. Evet, Allah'tan istiyorsunuz, doğru. Ama onu açacak şey bizde yok demiş. Yani o kapıyı açacak anahtar bizde yok.
Hmm.
Siz demiş Karacaahmet mezarlığında yaşayan bir zat var. Hasırpuş Veli diye. Ona gidin demiş. Ona selam ama demiş o biraz e, meczup zat olduğu için biraz celalli olabiliyor. Eğer sizi kabul etmezse benim gönderdiğimi söyleyin, selamımı söyleyin, yardımcı olur demiş. Onlar gidince zat da hakikaten bir hasırın üstünde uyuyormuş bir ağacın altında. Selamünaleyküm diye girince bir celalle bir de bunların hepsi kovalamış. Ondan sonra tekrar yatmış, bir toparlanmışlar. Tekrar gelmişler. Demişler ki bak bizi buraya Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri gönderdi. Zaten o zaman Aziz Mahmud demiyorlarmış. Hani bizi buraya Mahmud Efendi gönderdi demişler ve dertlerin devamı, yani istekleri devamında söylemişler.
Evet. Hı hı. Evet.
Mübarek bir murakabeye dalmış. Ondan sonra demiş ki bir kişi daha bu hastalıktan vefat etse ondan sonra tamam demiş. Dua etmiş. Ya Rabbi son bir kişi daha e, alsın ondan sonra kesilsin bu dert buradan diye. Ve hakikaten bir kişi daha cenazesini kılmışlar. Ondan sonra pandemi İstanbul'dan kalkmış. Yine geçen simyadan bahsetmiştik.
Evet, simya ilminden.
He, şimdi tabii
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin bir dahli var mı simya ilmiyle alakalı?
şimdi simya olarak değil de şöyle bir şey anlatırlar.
Rüya kerametleri çokmuş herhalde. Rüya tabiri kerametleri çokmuş.
Tabii onlar da var.
Evet.
Yani zaten kitapların yazmadığı, insanın hatırlamadığı, görmediği daha nice şeyler var.
Evet.
Peki madem şöyle bir soru sordunuz, bu da doğaçlama oldu. Hani fırsat şeyi, güzel fırsat sohbeti mi diyelim ne?
Hı hı. Fırsat eğitimi.
Şu anda mübarekler onun devrinde yaşamış ve hala sağ olan bir mübarek buldular bu yakınlarda. Cevap verir mi vermez mi zorlayamayız ama onunla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, biz de sorduralım. Ha, cevap gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama mesela onunla ilgili neyi merak ediyorsunuz?
Hocam ben özellikle merak ettiğim birinci Ahmet dönemindeki, yani bizim bilmediğimiz birinci Ahmet'le Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nde geçen, arasında geçen çok önemli bir takım böyle önemli olaylar var mıydı? Mesela onun bildiğim bir rüya tabiri var Avusturya seferiyle alakalı. Başka ne olabilir?
Yani padişahla arasındaki diyorlar ki, yani Mübarek demiş ki Mahmud Efendi tüm metafizik aleme, yani, yani cinler diyelim, İstanbul, Osmanlı'da yaşayan cinlerin hepsini Sultan Ahmet'e bağlamış.
Evet.
Hatta onu diyor bir hançer marifetiyle yaptı diyorlar. Acaba hançer şimdi nerede? He, Sultan Ahmet'in bir hançeri varmış. Bunu ona Mahmud Efendi hediye etmiş. Hediye etmeden evvel de bu onun hükmü altındaki bütün beldedeki, beldelerdeki metafizik varlıkları o hançere bağlamış. Hiçbir metafizik varlık onun devrinde Sultan Ahmet'in evet dediğine hayır diyemiyormuş. Yani bunu da Mahmud Efendi ve Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri sağlamış kendisine.
Hocam o zaman çok önemli. O zaman en önemli şeyi soruyorum hocam. O hançer şu an nerede? Topkapı Sarayı'nda mı?
Şimdi sen o şey hem soruyu hem cevap verdin.
<laughs> Cevap verdim.
Evet, oradaymış, oradaymış.
Topkapı Sarayı. Çünkü ben Topkapı Sarayı'nda Kutsal Emanetler bölümünde de diğer silah bölümünde de birinci Ahmet'in bir hançerini görmüştüm.
Hı hı.
İşlemeli böyle.
Peki.
Acaba o mudur diye düşündüm.
So- onu soralım o muydu diye.
Evet.
Şimdi sen yum gözünü.
Evet.
O hançeri hayal et. Kalbinden
Hayal ettim hocam.
doğru bilmişsiniz.
O muymuş hocam?
Oymuş.
Hocam özel bir ziyarete daha gitmemiz lazım.
Hı hı.
Buradan da görülüyor ki sonraki videomuz inşallah Topkapı Sarayı'nda olacak.
Ya işte ey değil mi? Sermayemiz, madenimiz hazır. Ecdadımızın daha bilmediği ne mirası var.
Evet.
Ya İnşallah yani bakın kazdıkça, döküyor, sıvıları kazdıkça altından cevherler çıkıyor.
Tılsımlı gömlekleri konuşalım bir gün hocam. Padişahların.
Kimse korkmasın. Bu milletin bileğini kimse bükemeyecek Allah'ın izniyle.
Peki hocam niye o zaman günümüzde Aziz Mahmud Bey Hazretleri gibi zatlar yok?
Çünkü zamanla alakalı.
Hmm.
Allahu Teala hani dileseydi, hani diyor ya eğer biz e, Azimüşşan dileseydik diyor, boğazlarından bir damla su geçirmezdik diyor. Ama verilen sözün kafir aleyhine çıkmasını murad ettik. Şimdi ilahi denge var, ilahi plan var.
Hmm.
Evet, gün gelmiş sahabe efendimize fethi vermiş, gün gelmiş tabi'in efendimize vermiş, gün gelmiş Abbasilere vermiş, gün gelmiş Emevilere vermiş, gün gelmiş Moğolları göndermiş, herkesi perişan etmiş.
Sultan Baybars böyle yapmış, evet.
Sağ olsun o kurtarmış. Bunun gibi Deccaliyet zamanındayız. Yani son üç yüz yıldır evet bir makus dönem geçirdik. Ama
Ahir zamanın en önemli evresini yaşıyoruz değil mi? Evet.
evet ama bakın inanın şu an hani zaten Hicri bin dört yüz yılı çok önemli. Yani Hicri bin dört yüz yılında bin dokuz yüz yetmiş dokuz miladide geçtik.
Hmm.
Şu an bin dört yüz kırk dörtteyiz Hicri. Çok önemli hadise zaten başladı. Yani başladı, bundan şüpheniz olmasın. Ha, ömrümüz yeter yetmez.
Evet.
Ecel Allah katında gizli. Ama çok ciddi hadiseler görüyoruz, göreceğiz. Ve şimdi kimin zamanına geldik? Kimin zamanına? Kimi bekliyoruz?
De, Mehdi Aleyhisselam.
Heh, işte evet. Çünkü ahir zamanda en kutlu şahıs o olacak.
Sahibi zaman.
Evet. Şimdi nedir? Aziz Mahmud Hüdayiler, Üftade Hazretleri, Emir Sultanlar her biri yaşadıkları dönemde dedik ya Allah'tan ve Resulü'nden aldıkları nuru diğer insanlara yansıttılar, beldeler yansıttılar. Onların vazifesi buydu. Ama şu an ahir zamandayız. Ahir zamanın ahir zaman vazifeleri var. Ve şu anda alemi İslam esir durumda. Hani sancağın yerden kaldırılması gerekiyor. Yani şu anki fonksiyonlar farklı. O yüzden de şu an hani gönül ehli değil.
O sancak da burada hocam.
<laughs> İnşallah, inşallah.
İstanbul'da Peygamber Efendimizin sancağı.
Evet, o da burada. Yani şu anda zaman muhabbet zamanla değil, kılıç zamanla doğru gidiyor.
Allahu Teala'nın yardımı da Mehdi'nin kılıcı olacak inşallah.
İnşallah hocam. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Cümlemizden inşallah.
Belki hani buradan soranlar olabilir. Daha detaylı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini anlatabilirdiniz diye. Biz bunu şimdi kısıtlı imkanlarla yapıyoruz.
Evet.
Çünkü yani çektiğimiz yer çok özel bir yer. Çok fazla da duramıyoruz. Özel bir izinle aslında burada çekiyoruz.
Evet. Allah razı olsun verenlerden.
O yüzden de elimizden geldiğince hocam yine anlatmaya çalıştı. Ha yeterli gelmez vesaire. Kısmet. Biz buradan bir kapı açtık. Hocamın dediği gibi o kapıyı siz devam ettirin. Gerekirse yine Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ile alakalı öyle bir evliyalar, özellikle Hazreti Yuşa değil mi? Yani çok önemli.
Yuşa peygamberdi.
Ha peygamber, evliyalar olarak Yahya Efendi'ye gitmiştik. Yani Beşiktaşlı meşhur Yahya Efendi'ye gitmiştik.
Evet. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri var meşhur.
Yani Mehmet Emin Tokadi Hazretleri var. Böyle bir tur yapacağız. Yani bunları yapacağız. İnşallah orada yine vakti geldiğinde söyleyeceğiz. Bizi sanki bugün her videomuzda Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni konuşuyorduk. Sanki bizi çağırdı. Öyle bir ortamda da geldik ki yağmur, efendim böyle bir gök gürlemesi, her taraf simsiyah. Şimdi gerçi hava açtı hocam, çok enteresan.
Evet, işimiz bitti.
Bizim videomuz bitti, hava açtı. Yani böyle bir şeyde geldik. Çok da güzel, bereketli bir havaydı. İnşallah faydalı olmuştur diyelim hocam.
<laughs> Amin inşallah. Faydalı olabilsek ne mutlu.
Evet, son hocam alalım, var mı söylemek istediğim şey?
Her zaman gibi izleyicilerimizin dünya ahiret iyiliklerini murad ediyoruz. Bu yaşadığımız dehşetli zamanların, ahir zamanın kötülüklerini kendileri yavruları görmesini inşallah afiyette kalsınlar.
Evet. Hocam Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni ziyaret etsinler.
Tabii ki o duaya mazhar olsunlar, o endişelerine emin olsunlar.
Biz bugün dualarımızı ettik. Sizin için de hocamız da sağ olsun etti.
Ettik.
İnşallah Politalk izleyicilerimizin hepsinin de Allah ne muradı varsa versin diyelim. Ee, başka söylenecek bir şey herhalde yok hocam.
Hayırlı işler inşallah. Vesselam.
Bırakmadınız. Evet sevgili dostlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.